Merhabalar, Serpilin Lif Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Yapımı oldukça basit, güzel, kullanışlı, kolay bir model anlatımı yapacağım sizlere inşallah bugün. Modelimizin öncelikle tasarımcısını belirtmek istiyorum. İnstagram sayfasının ismi Süreyya Ertem olarak geçiyor. Süreyya ablamızın tasarımıdır. Eline emeğine sağlık. Modelimiz oldukça basit, kısa sürede örebileceğiniz bir model. Modelimizi görmüş olduğunuz gibi iki renkle buluşturacağım. Sarı ve beyazla öreceğim. İnşallah güzel bir sonuç elde edeceğiz hep birlikte. Tığ numaramı da belirteyim merak edenler için. Bütün modellerimde hep aynı tığımı kullanıyorum değiştirmeden. yedi numara bir nokta üç milim. Bu şekilde hazırlıklarımı yapıp hemen örmeye başlayacağım. Hepinize şimdiden kolaylıklar diliyorum. Öncelikle sarıyla başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi zincir çekerek yuvamızı oluşturuyorum. Bir zincir çekip sıkıladıktan sonra ilmeğimi genişletip iki, üç ve dört batımlı bir fıstık yaptım ve kapattım. iki tane zincir çekiyorum. Yuvamızın içerisine ikinci fıstığımızı yapıyorum. İsterseniz üç batımlı da yapabilirsiniz bu fıstıkları. Ben muntazam olsun diye, orta kısmı düzgün olsun diye dört batımlı olarak başlıyorum. Bu şekilde yuvamızın içerisine altı tane fıstığımızı yapalım. altı tane fıstığımızı yaptım. Hemen ilk fıstığımızın tepesine geçtikten sonra ilmeğimizi genişlettim. Bir fıstık kapatıyorum. Tekrar tepesine bir, dibine ikinci fıstığımızı yaparak ikisini bir kapatıyorum. Araya iki tane zincir çektikten sonra hemen diğer fıstığımızın tepesine geçerek aynı şekilde orada da önce bir tek sonra ikili fıstığımızı toplayıp kapatalım. Bütün fıstıklarımızı bu şekilde tamamlayalım. Sıramızı tamamladım bakın. Önce bir fıstık sonra ikili fıstık yaparak şimdi tekrar bir fıstık yapıp kapatıyorum. Tekrar tepesine bir, dibine ve yanına bir fıstık yaparak üçünü bir topluyorum.
Sonra artırmamızı yapacağım. Tepesine bir, dibine ikinci fıstığımızı yaparak artırmamızı yapıyorum. Sonra iki zincir çekip hemen diğer dilimize geçiyorum. Aynı şekilde önce bir tek fıstık yapacağız. Sonra üçlü fıstık yapacağız. Sonrasında da ikili artırma fıstığımızı yaparak ikinci sıramızda bu şekilde bitirelim. Sıramızı bitirdim ikinci sıramızda. Şimdi üçüncü sıramızda eksiltme yaparak başlıyorum. Bir fıstık yaptım, kapatmadan bir fıstık da yanına yapıyorum. İkisini bir kapattım bakın. Sonra bir fıstık tepesine, bir fıstık yanına, pardon dibine, bir fıstık da yanına. Üçlü şekilde fıstığımızı topluyorum. Artık dilimlerimizi ayıracağız e, lifimizi. Bakın eksiltme yaptığımız için burada fıstık sayımız bire düştü. Tekrar çeviriyorum. Artık her dilimimizi ayrı ayrı öreceğiz. Tekrar bakın bir fıstık yaptım. Kapatmadan bir fıstık da hemen karşısından yaparak ikisini bir kapatıyorum. Burası zayıf olmasın diye buradaki fıstık dolumlarını dört yaptım bakın. Düzgün muntazam olsun diye. İkili olarak topladıktan sonra şöyle çeviriyorum tekrar işimizin yüzünü. Hemen üzerine bir tane dört batımlı bir fıstık kapattım. Tekrar bir tane daha yapıyorum. İkinci fıstığımızı yaptım ve kapattım. İki oldu. Üçüncü fıstığımızı yaptım ve kapattım. Üç. Dördüncüyü yapıyorum üzerine. Kapattık. Dört tane oldu. Şimdi bir tane daha yapacağım. Beş tane fıstığımız, fıstığımız oluşacak tekli. Beş tane fıstığımızı yaptıktan sonra bakın bu şekilde üst üste. Şimdi burada diğer dilimizi yapacağız ama ipimizi ben kesmeden iniş yapacağım. İsterseniz kesin. Hemen ipinizi buraya sabitleyin. Buradan başlayın ikinci dilimde. Kesmemek için sizlere hemen nasıl yaptığımı da göstereyim. İplerimizi yürüterek genişletiyorum bakın. Bir fıstık aşağı kaydırıyorum ve sıkılıyorum. Bakın hiçbir şekilde belli olmuyor. Tekrar bakın şöyle genişletiyorum fıstık boyunuza göre.
Fıstığımızın dibine batıyorum. Şöyle kaydırarak sabitleyip sıkılıyorum bakın. Hiç belli olmuyor. Genişlettim. Bir fıstık kaydırdım ve sıkıladım. Buradaki e, genişlettiğiniz ilmeğinizi fıstık boyuna göre yapın. Kısa olursa fıstığınızda kasılma olabilir. Son fıstığımıza da iniş yapıyorum. Şu şekilde bakın. Kaydırma tekniği sabitlerseniz daha düzgün, daha muntazam olur işiniz. Bakın. Şu şekilde içinden geçiriyorum ve sıkılıyorum. Bakın beş fıstığımızın üzerine bu şekilde inişimizi yaptık. Şimdi iki fıstık daha iniş yapacağım. Çünkü diğer dilime geçiş yapacağız. Genişlettim. Bir fıstık kaydırdım ve sıkıladım. Genişlettim. Bir fıstık kaydırdım ve sıkılıyorum. Bu orta zinciri bir tane sık iğne yapıyorum. Şu şekilde geçişimizi yaptım. Hemen diğer dilimize geçtim. Bakın görüntümüz bu şekilde. İpliğimizi kesmeden ben indim ama sizler zorunuza giderse bu şekilde yapmak, yukarıda ipinizi kesip hemen buradan tekrar ipinizi bağlayın ve aynı şekilde örmeye devam edin. Öncelikle bakın bir e, fıstık yaptım, kapatmadan ikinciyi de yaptım, eksiltmemizi yapıyorum. Sonra da üçlü fıstığımızı yapıyorum. Her dilimizin üzerine bu şekilde bu işlemi yapacağız. Üçlü fıstığımızı topladım, kapattım, çeviriyorum. Hemen burada bir ikili fıstık yapacağız ama ben bunların fıstık dolumlarını dört yapıyorum. Sizler üç de yapabilirsiniz. Düzgün, muntazam olsun diye bu şekilde fıstıklarımızı dolduruyorum. İkili olarak bakın battım, çevirdim, döndürüyorum. Aynı buradaki gibi beş fıstık yapacağız üst üste. Sonra aynı nasıl indiysem tekrar inişimizi yapıp bir sonraki dilimimize geçelim ve bütün dilimlerimizi bu şekilde tamamlayıp bitirelim. Evet, görmüş olduğunuz gibi dilimlerimizi tamamladım altı tane ve son olarak e, son dilimizi yapıp yukarıda ipimizi kestim ve bitirdim. Şimdi tekrar beyaz ipimi alacağım. Beyazla devam edeceğiz lifimizin bu aşamasında. Şöyle iki ucunu birleyip buradaki yaptığımız bu beş fıstığımızın tepesinden herhangi birinden hiç fark etmez ipimizi sabitliyorum. Kutu tekniği öreceğiz şimdi bu aşamasında lifimizin. Öncelikle bir tane dört batımlı fıstığımızı yaptım, kapattım. Sonra tepesine bir, Hemen yanına bakın. İkinci fıstığımızı da yaparak ikisini bir topladım. Kutumuzu oluşturduk bakın. Tekrar tepesine bir tane kapatmadan hemen aşağıya bir tane yaparak yine ikisini bir toplayıp kapatacağım. Bu şekilde bu noktaya kadar ikili fıstıklar yaparak inişimizi yapalım. Evet bakın. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane kutumuzu oluşturduk. Şimdi bakın tam e, dilimizin geçiş kısmına geldik. Buradan ve buradan ikili fıstık toplayacağım şimdi. Öncelikle bir fıstık buraya yapıyorum bakın. Kapatmadan bir fıstık hemen bir altından. Şimdi bunun ikisini toplamayacağım. Bir fıstık da diğer dilimize geçerek köşeden alıyorum. Üçlü şekilde toplayıp burada bağlantımızı oluşturuyoruz. Üçünü bir topladım ve kapattım bakın. Bu şekilde burada ikili olarak geçişimizi yaptık. Hemen tekrardan ikili yaparak diğer tarafına geçiyorum bakın. Bir tane tepesine, bir tane yanına ikili fıstığımızı yapıyorum. Kapattım ve bu şekilde buradaki yapmış olduğumuz tekli fıstıklarımızın tepesine gelene kadar aynı burada yapmış olduğumuz gibi ikili fıstıklarla gelelim. Burada geçişimizi sizinle birlikte tekrardan yapacağım. Evet bakın köşe noktasına kadar ikili fıstıklar yaparak çıktım. Şimdi burada fıstığımızın boyuna göre ilmeğimi genişletiyorum. Şu tepe noktasına ipimi kaydırdım bakın. İster zincirle de yapabilirsiniz bunu. Geçişimizi yapıyoruz ve hemen diğer taraftan aynı şekilde örmeye devam ediyorum. Bu tepe noktasını bu şekilde geçiş yapıyoruz. Bir fıstık yine yaptım ve kapattım. Şimdi tekrardan bir tane tepesine, bir tane yanına iki olarak fıstığımızı toplayacağım. Bakın geçişimizi bu şekilde geçiş yaptık. İster zincir ister ilmeğinizi genişleterekten bu tepe noktasına iniyoruz. Sonra bir fıstık yapıp sonra ikili fıstıklar yaparak bu noktaya kadar geleceğim. Geçişimizi buradaki gibi yine geçiş yapacağız ve bütün yapmış olduğumuz bu fıstıklarımızın kenarlarını bu şekilde beyazla geçelim. Daha sonraki aşamalarını örmeye devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bütün kenarlarını beyazla gittik. En son olarak da burada ikili fıstığımızı yaptım ve ipimizi kestik ve bitirdik. Şimdi sarı ipimizi alacağım. Sarıyla bu yapmış olduğumuz bu dilimlerin ortalarını artık doldurmaya başlayacağız.
Herhangi bir dilimimizin orta kısmından bakın beyazımızın hemen şöyle tepe noktasından ipimi sabitliyorum. Öncelikle bir fıstık yaparak kapattım. Sonra tepesine bir, yanına ikinci fıstığımızı yaparak ikisini bir kapatıyorum. Bu şekilde orta kısmında bakın şöyle bir iki fıstık kalana kadar bir iki üç dört kutu fıstığımızın üzerine bu şekilde kutucuklarımızı yapalım. Bu geçiş aşamasında tekrardan geleceğim. İki fıstık kalana kadar bakın yaptım kutularımızı. Şimdi tepesine bir tane yaptık. Hemen iki fıstığımızın ortasına tekrar bir fıstık yapıyorum. Bunları kapatmadan, bu ortaya bir işlem yapmadan bir fıstık da karşıdan yaparak bunları şimdi üçlü şekilde toplayacağım. Geçişimizi oluşturduk bu şekilde bakın. Bu ortalara bir işlem yapmıyoruz. Şimdi yine ikili fıstıklar yaparak ilerleyeceğim. Hemen tepesine bir, yanına bir fıstık yaparak ikisini bir topluyorum. Bu şekilde köşe noktasına kadar beyazımızın bakın buraya kadar bu tarafta olduğu gibi kutularımızı yapalım. Daha sonra bir sıramıza geçelim. Köşe noktasına kadar yaptık bakın. Tekrar çeviriyorum işimi. Önce bir fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Sonra da ikili fıstıklar yaparak devam edeceğim. Bu şekilde devam edeceğiz. İki fıstık kalana kadar yine iki fıstık kalana kadar bir, iki, üç tane kutumuzu yapacağım. İki fıstık kaldığında aynı burada nasıl geçiş yapmıştık, tepesine, yanına ve karşıdan alıyoruz. Yine ortaya bir işlem yapmıyoruz ve geçişimizi yapıyoruz. Buraya kadar tekrar örelim. İkinci sıramızı da aynı şekilde bitirelim. Tekrar sıramızın sonuna kadar bakın geldik. Orta kısmını göstermiş olduğum geçişimizi yaptık. Ortaya bir işlem yapmadan tekrar çeviriyoruz şimdi. Ee, bir sonraki sıramıza geçiyoruz ve üçüncü sıramızı da aynı şekilde öreceğiz. Yine hiçbir farklılık yok. Önce bir tek fıstıkla başlıyorum. Sonra ikinci ikili fıstığımızı yapıyoruz. Orta kısmını aynı gösterdiğim gibi geçişimizi yapıyorum. Bu şekilde sıralarımızı ilerliyoruz. Hemen ikili fıstığımızı yaptım.
Ve bir iki fıstık kutuyu yapıyoruz. İki fıstığımız kalıyor bakın. Her iki fıstık kaldığında diğer tarafımıza bağlantı oluşturuyoruz. Şöyle göstereyim. İki fıstık kaldı mı bağlantımızı yapıyoruz. Bir buradan bir buradan alıyorum. Üçlü şekilde toplayıp sonuna kadar öreceğim. Bitireceğiz. Bir sıramızı yine aynı şekilde yapacağız. Daha sonra tekrar diğer aşamalarında tekrar gelip anlatmaya devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi üç fıstık kalana kadar bakın iki taraftan da toplamda şu an bir, iki, üç, dört sıra ördük bakın. Şimdi devam ediyoruz yine aynı şekilde. Önce bir e, tek fıstık yapacağım. Kapattım. Sonra tepesine bir, yanına ikinci fıstığımızı yaparak ikinisini bir toplayacağım. Sonrasında bakın iki tane fıstığımız kaldı. Orada şimdi e, bağlantı oluşturacağız. Önce bir ikili fıstığımızı yaptım ve kapattım bakın. Hemen tekrar tepesine bir tane yapıyorum. Fıstığımızı kapatmadan bir tane yanına yapıyorum. Ortaya bir işlem yapmıyoruz. Bir tane de karşıdan alıyorum bakın. Ve üçlü şekilde fıstıklarımızı topluyoruz. Hemen devam ediyorum diğer köşeye kadar. Önce bir tepesine bir, yanına ikinci fıstığımızı yaparak ikisini topladım. Tekrar bir ikili yapıyorum hemen. Tepesine ve yanına ikisini bir topladım bakın. Çeviriyorum. Bakın iki burada iki burada kaldı fıstığımız. Önce bir tane yine tek yapıyorum ve kapatıyorum fıstığımızı. Sonra tepesine bir, yanına ikinci, burada bağlantıyı yapacağız şimdi. Bu iki fıstığımızı burada kapatmıyorum bakın. Ortaya yine geçiyoruz. Hemen karşıdan bir fıstık alıyorum ve ikisini bir, üçünü bir pardon topladım, geçiş yaptık. Şimdi burada hemen bir ikili yapacağız. Tek fıstığımız kaldığı için e, tepesine bir, yanına bir topluyorum ve kapatıyorum. İşimizi tekrar döndürüyorum. Bakın birer fıstığımız kaldı tek. Onun içinde bir buradan yapıyorum. Yine orta kısmına bir işlem yapmayıp atlayacağız. Ortalara dokunmuyoruz. Bir tane de hemen e, diğer tarafından alıyorum. Ve ikisini bir toplayıp bir zincir çekip ipimi kesiyorum.
Bir bölümümüzü bu şekilde doldurduk. Bakın şöyle saydığımız zaman bir, iki, üç, dört, beş, altı ve son yaptığımızla yedi sıra diyelim. yedi sırada bu e, orta kısmını bu şekilde doldurmuş olduk. Bu şekilde diğer beş bölümü de aynı şekilde dolduracağız. Daha sonra kenar çerçevesinde yapıp lifimizi tamamlamış olacağız. Ben bu şekilde diğer bölümleri de doldurup tekrar gelip diğer aşamalarını örmeye devam edeceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın bütün bu yapmış olduğumuz araları doldurduk, tamamladık. Daha sonra kenarına da böyle bir kenar çerçevesi yaptım. Şimdi onu da sizlere nasıl yaptığımı göstereceğim. Bakın çok güzel oldu lifimizin görüntüsü. Şimdi öncelikle başlayacağınız noktayı gösteriyorum. Tekrardan e, ipinizi alın, kenarını yapacağınız artık hangi renkte yapacaksanız e, şöyle iki fıstık e, hesap edin. Buradan ipinizi sabitleyin bakın. İki fıstık. Başlangıcınız buradan olsun. Hemen fıstığımızı yapıyoruz. Bakın üçer zincir çekerek tepesine e, tomurcuklarımızı yapıyoruz. Üçer zincirli. Daha sonra bir tane zincir çekiyorum. Hemen yanına tekrar bir fıstığımızı yapıyorum. Dört batımlı. Üç tane tekrar zincir çekerek tomurcuklarımızı yapıyorum. Birinci tomurcuğumuz, ikinci ve üçüncü tomurcuğumuzu da yapıyorum. Tekrar bir zincir çekip köşe kısmına geldik işimizin. Köşemizde önce bir tane fıstık yapıyorum ve kapatıyorum. Hemen üzerindeki tekrardan tomurcuklarımızı yapalım üç tane. Bu köşe tepe kısmına iki tane yapacağız fıstığımızı, dönüş kısmı olduğu için. üç tane tomurcuğumuzu yaptıktan sonra bir zincir çekip aynı şekilde tekrar bir fıstık yapıyorum ve üzerine tekrardan tomurcuklarını yapacağım. İkinci tomurcuğumuz ve üçüncü tomurcuğumuzu da yaptıktan sonra bir zincir çekip hemen bir aşağıya iniş yapıyorum ve iki fıstık arasına tekrardan fıstığımızı yapıp üzerine üç tane tekrar tomurcuklarımızı yapalım. Bakın köşemizi bu şekilde yaptık. Şimdi bu noktaya kadar tekli fıstıklar yapalım. Bakın aynı burada olduğu gibi şöyle göstereyim. Buraya geldiğimizde bu geçiş kısmını burada yapmış olduğum gibi yapacağım. Onu sizlere göstereceğim. Bu sarının bitimine kadar tekli fıstıklar yaparak devam edelim. Evet, bakın bu şekilde tekli fıstıklar yaparak devam ettim. Şimdi burada iki beyazımızın olduğu noktaya geldik. Zincirim bir tane çektim bakın. Hemen beyaz fıstığımızın ilk başlangıç kısmına Bir tane beyaz fıstığımızı yapıyorum. Bunu kapatmadan ortaya bir işlem yapmıyoruz. Beyazımızın diğer beyazımızın diğer tarafından bakın şu şekilde bir fıstık daha yaparak burada ikili şekilde fıstıklarımızı toplayacağım. Bu şekilde bakın ortaya bir işlem yapmadık. Orayı toparladık. Hemen bunun üzerine tekrar üçer tane zincir çekerek tomurcuklarımızı yapıyorum tekrardan. Ve bir zincir çekip hemen geçiyoruz tekrar diğer tarafına. Normal e, aradaki kısımları tekli fıstıklar halinde yapıyoruz. Sadece tepe kısmına çiftli yaptık bakın. Ve orta kısmında bu şekilde çiftli yapıyoruz. Diğer kısımlarını böyle tekerli fıstıklar yapıyoruz. Aralarına birer zincir çekerek bu şekilde kenarını bitiriyoruz. Ben şimdi hemen burayı şimdi iki fıstık daha yapıp tamamlayıp buraya bağlantı oluşturacağım ve lifimizi bitirip son haliyle tekrardan geleceğim. Evet, görmüş olduğunuz gibi bakın lifimizi bitirdim. Çok güzel oldu. Boyut olarak da gayet güzel büyük bir lif oldu. Şöyle karışımla gösteriyorum bakın, bir ve iki. Karışımı açtığım zaman şöyle iki karış büyüklüğünde gayet güzel büyük bir lif oldu. Şöyle de göstereyim. Eğer ki sizler bunu birazcık küçültmek isterseniz aslında şu an çok güzel. Ama büyük lif sevmiyorum derseniz biz şu kısımda şöyle göstereyim bakın. bir, iki, üç, dört, beş fıstık yapmıştık hatırlarsanız. Daha sonra beyazını gidip bu ortalarını doldurmuştuk. Siz bunu dört yapıp şu şekilde, o zaman birazcık daha küçük olur lif. Ama yok büyük seviyorum derseniz de hiç sayılarında oynama yapmadan aynı bu şekilde sayılarını yaparaktan lifinizi yapabilirsiniz. Bakın şöyle de göstereyim, tersten de göstereyim. İki yüzlü kullanabileceğiniz, günlük kullanıma da uygun, hediyelik, çeyizlik örebileceğiniz çok güzel bir model oldu. Ben severek ördüm. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir ve sevmişsinizdir modelimizi. Beni izlediğiniz, dinlediğiniz için de hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrardan güzel bir model anlatımında buluşmak umuduyla. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.